Çok da genç değil aslında. Çok uğraştım, ettim, didindim falan filan. Şimdi burada görüyorsun.
yirmi beş yaş az değil ha.
Az değil tabii. Şimdi burada görüyorsun bunların halinde. Hep bunlar akranlarım abi.
Az değil.
Görüyorsun. Hoşlarına gitmiyor yani. Boş işlerle uğraşmasaydınız kardeşim. İlla onu mu diyeyim değil mi yani? <laughs> Öyle değil mi abi?
Evet.
Yani. Bir de abi insanlarla şimdi iletişimim iyi. Çünkü sohbet etmeyi seviyorum ve bu kimsenin hoşuna gitmiyor abi. Kimsenin hoşuna gitmiyor yani. Çünkü insanlarla ben abi sohbet ediyorum, dertlerini falan dinliyorum yani. Merak ediyorum. Herkesin değişik bir hayatı var. Oralardan hep pay çıkartıyorum kendime. Hep böyle doğru yolu öyle bulmaya çalışıyorum. Belki hep kendi boş muhabbete vurup
Biraz şey geliyor.
gününü gün etmeye başladılar orada. Aa geldik, ha hi ha hi ranza yapalım, üstünde takılalım. Böyle olmaz abi. Burada bak sen varsın, Özlem Hanım vardı, Türkan abla var. Anlatabiliyor muyum? Yani bir açın kulaklarınızı. Birileri var burada sizden çok deneyimli olan, değil mi? Bir şeyler anlatıyorlar.
Altar. Şuradan çıkar da koy bakayım şu ortaya hadi.
Bir şeyler anlatıyorlar yani.
Bardak mı?
Yok canım bak orada bakıyor, bize bakıyor.
Ha.
Ama abi şunu bile
Çak.
Bardak işte abi.
algılayamıyorlar. Şunu bile algılayamadılar abi.
Çaktırmadım.
Türkan abla şimdi doğudan geliyor. Doğunun kültürüyle yetişmiş bir kadın.
Ehe, ehe, ehe.
Kadın. Şimdi ve ve onun sert bir mizacı da var.
Her ne kadar batıda yaşasa da onun şeylerini almış yani.
Onun e, daha keskin çizgileri var. Yani bunu anlamış olmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum abi? Ona göre biraz hal ve hareketlerinize çeki düzen vermeniz gerekiyor. Ama bunu yapmadı hiçbiri. Hiçbiri yapmadı. Hepsi devam ettiler yani. Saygısızlık da saygısızlık dedikleri lafların nerelere gideceğini hiç
İstiyor musunuz bardak?
Ha istiyorum.
hesap edemediler abi. Hiç hesap edemediler.
Ben bundan sürekli içiyordum bir ara.
Yani ayıp yani. Ayıp ki ne ayıp.
Benim sermayeyi içiyorsunuz şu an bardakları.
Yazık.
<laughs>
İçin, içtim atmayın ha, buruşturmayın, çocuğa geri verin.
Abi.
Aa! Altı delikmiş, bunu kim deldi? Allah cezanı vermesin, sen mi deldin?
Ben dün maket yapıyordum onunla ya.
Hatta
Belli oluyor maket yaptı. Altta döküyorum, ondan su akıyor. Bakalım nasıl akıyor. Altına delmişsin.
Şimdi
Dur elektrik kablosu geçecek diye derli bir şey yok.
Bismillah.
kardeşim iyi gidiyoruz. Ona da, öyle de, olduğuna da inanıyorum. İyi gittiğimizi. Bu şekilde devam edersek evet, hiçbir problem tabii hiçbir problem çıkmadan kardeşim böyle
Abi ben hiçbir hata yaptığımızı düşünmüyorum yani bugüne kadar hani yola çıktığımızdan beri.
devam ediyoruz.
böyle devam ederiz.
İçine şey düşmüş. Onu almadan.
Ha.
Keşke Türkan abla da kendini böyle bitirmeyeydi.
Ya sorma.
Şimdi kendi sorun artık. O kendi yaptı onu.
Aldım parmağımı.
Bizden ilgili bir sorun yok.
Evet.
İçimizden biri öte git dedi mi?
Yo, kimse bir şey demiyor.
İstemiyorum seni dedi mi? Of diyen oldu mu? Puf diyen oldu mu?
Ki diyebilirdi, kimse de bir şey demezdi, anladın mı?
Diyebilirdik. Evet.
Çünkü onun yaptığı hareketleri hiç iyi değildi, davranışları hiç iyi değildi ama biz hep idare ettik, ederiz.
Evet. Evet. Evet.
Pınar da gelmiş bana diyor ki niye idare ettiniz, İçinizde bir ihanet besliyorsunuz. Sana ne? Ne ihaneti? Ben onu her zaman abi, ben onu her zaman büyüğümdür diye düşünüp, anladın mı?
Ya kime ne ya? Niye onlara bakıp batıyor bu kadar şey? Anlamıyorum ya.
Onunla konuşmalarına ben her zaman öyle sineye çektim yani.
Çay içmiyorsunuz mu?
İçin siz Murat abi.
Yani sana ne değil mi?
Yani ona ne ya? Ona ne? Ona ne? İstediğinde konuşursun, istediğinde konuş.
E tamam işte böyle maalesef zafiyet gösterdi abi. Yarın o yüzden Altar'a oynayabilirler. Kuretline oynayabilirler, bana oynayabilirler, sana oynayabilirler.
Bana hep oynuyorlar. Bana her gün oynuyorlar.
Oynarlar yani.
Bana yedi yirmi dört oynuyorlar ya. yedi yirmi dört.
Benim pek açığımı şey yapamıyorlar ama. O konuda gelemiyorlar yani. Çünkü ben bir lafla onları şey yapıyorum. Ekarte ediyorum. Bir de şey yapmıyorum. Üstünde durmuyorum hani öyle.
İlk geldiğim zaman,
Üzülmüyorum falan hani gülüp geçiyorum.
ilk geldiğim zamanlar mesela Serkan'ın hiçbir saygısızlığını görmedim. Çok iyiydi ama üst perdeden o kadar çok laf sokuyordu ki.
Serkan o zamanlar çok efeydi ya.
Kül kedisi, kül kedisi. Ay sen yine bulaşık mı yıkıyorsun? Senin elin yanında, niye kimse senin yanında değil? Yara bandı, gel ben sana bakayım. Elini bantlayayım falan.
Tamam o sana üst perdeden mi konuşuyor? Ben ona öyle bir üst perdeden konuşuyorum ki.
İşte yani sürekli geliyorlar ama ben bunu ben bunu hiçbir zaman böyle gelip şey yapmadım, şikayet etmedim, anlatabiliyor muyum?
Gidip kendini dağa taşa vuruyor ondan sonra.
Cevap veriyordum ama geçiştiriyordum. Olsun diyordum falan. İstediğini desin ya.
Gerçekten abi ben böyle çocuk hani efendi efendi konuşunca hani muhabbet ediliyor ama yani onlar da abi o, o muhabbetleri de hep şeylik yani göstermelik demek ki. Ben kimseyle problem yaşamıyorum. İki grupla da anlaşıyorum falan. Oradan gene kendine hani.
Hepsi menfaat ilişkisi. Başka hiçbir şey değil. Herkes kendi menfaatini düşünüyor.
Menfaat. Ne düşünürse düşünsün, ne yapalım yani.
Ya hiç unutmuyorum, bir ara böyle Gamze gitmeden önce Özlem bizim fotoğraflarımızı çekiyordu falan filan ya. İnci bana ne dedi biliyor musun? Gel Kuriten seninle fotoğraf çekelim. Fanların ikimizin fotoğrafını paylaşır. Bak kız neler neleri düşünüyor yani, anlatabiliyor muyum?
Sen öyle mi dedin?
Evet öyle dedi.
E tabii in- inci için inci için
Neleri düşünüyor neleri. Ve ben onun sayfasından o beni kucakladığı fotoğrafları falan hep sildim yani.
tabii zaten istiyor ki İnci böyle çok büyük şöhret olayım falan öyle tabii onu istiyor da. Serkan ne diyor biliyor musun sana geçen gün bana? Ben buraya tek geldim tek gideceğim. Ne zaman dedim değil mi? İki gün önce falan. Hani o Barış oraya geçti ya. Ne oldu dedim. Ee, bir saat
Yiyor musun Murat abi
Yok
önce koltukta
kaldırıyorum.
yemiyorum.
oturuyoruz. O da yanımda koltukta oturuyor. Orada oturuyor hepsi. Ne oldu dedim Serkan. Bir saat önce dedim. Bir dünya dedim adama dedim şey yapıyordunuz dedim. Şimdi dedim yan yana oturuyorsunuz. Hadi dedim söyleyebiliyor musun dedim kapının önündeki sözlerini. Çocuk söyledi işte balon dedim dedi Barış'a. Bilmem falan. Barış da yanında. Barış dedik tamam o zaman neyse ne dedi. Şey yapmadı. Ya sen, tamam dedim Serkan seni takdir ediyorum dedim. Açık açık söyleyebildiğin için dedim.
Ama dedim ne oldu dedim hani dedim. Ondan mı medet ummaya başladınız falan. Yok ben kimseden medet ummam. Buraya tek geldim tek gideceğim. Bak adamlar artık yani hiç Tuncay Muncay da onun umurunda değil. Tuncay da Serkan'ın umurunda değil. Artık onlar iyice şey oldular ya.
Yatakları ayırdılar ya.
Bu Abidin'in projesi abi.
Evet.
Tuncay'a buraya bunu yaptırıyor.
Tabii tabii.
Serkan oraya gitti.
Zaten şey oldu bak şimdi Barış gruba girecek. Serkan dedi ki ben böyle bir karar alamam dedi. Şeye sormam lazım. Tuncay'a. Tuncay
İstemiyor
geldi abi alamıyor.
çünkü. Hep yanlış yapıyorlar abi. Birisi de diyemiyor ki kardeşim yürü git hani. Hani biz sana yarım saat önce bir dünya laf söyledik.
Değil mi? Şiddetli birisi grubumuzda olabilir mi falan diyorlardı.
Seni bir haftadır bir haftadır yerin dibine sokmaya çalışıyoruz. Şimdi bizim grubumuzda işi yok diyemiyorlar yani. Ya böyle yaptıkça bunlar da
Bulaşık bulaşık yok. <laughs>
kaybederler abi.
Çok iyi ya.
Şimdi Abidin abi planları tutuyor aslında.
Attın mı bardakları ne yaptın?
Öbür grup
Kirli ya hepsi.
O tarafın bu taraftaki
o öbür grup
Kirli rahat.
planları tutuyor.
tutuyor. Öbür, o, o taraftaki planları tutuyor ama planları tutmuyor.
Ha. Bizim üzerimizdeki planları.
O taraftaki planları tutuyor.
O taraftaki planları tutuyor.
Ama ama o taraftaki planları tutması da onu kurtarmıyor yani. Onu bildiği için sıkıntısı o yani.
Yok. Evet.
Oradaki oradaki planın tutması onun hiçbir işine yaramıyor yani.
Yok gülüm yok.
Yaramıyor yani. Tam bırak götürür bizi.
Şunu da dökeyim. Olsun ya, rahat rahat. Ben şimdi banyoya gireyim çıkayım bir hemen.
Duş mu alacaksın?
Hı hı.
Ben de alacağım.
Duş almam lazım. Bir banyoya gireyim çıkayım. Sonra şu örgümü bitireceğim. Sonra şu örgülerin fotoğraflarını çekelim hep birlikte. Şu yapbozlar.
Puzzle'larını çekelim koyalım abi.
İşte puzzle'larla.
Ha.
Beni bekleyin de çekelim olur mu?
Hemen,
Ha?
Ben hemen gidip geliyorum.
hemen yapacağım gülüm.
Altar ışık mışık yapıyor diyor.
Bir de şu çamaşırlarımı sileyim, beyazlarımı.
Hı.
Sileyim, var mı beyaz?
Altar yapsın. İstediğini altar, altara dokunmayın.
Varsa bakalım da var.
Yok yok.
Altar maket, altar maketlerini falan yapsın.
Fotoğraf çekerken ışık.
Bak şu an ışık da var, dışarıda da çekebiliriz.
Çünkü ihtiyacımız var ürün
Ama banyo yaparsam ben
Evet.
çeşidine.
kendi kafamda da çekmek istiyorum.
Tabii çeşitlilik abi.
Ürün çeşidine ihtiyacımız var gülüm.
Biz zaten pompa yapıyoruz.
Bir de şimdi senin yaptığın bunlar şey, e, maliyetsiz işler biliyor musun?
Maliyetsiz ve daha üst düzey, daha
Tabii abi.
Evet. El emeği falan var yani onlardan.
getirisi yüksek şeyler.
Koy yani hani önemi yok satılıp satılmamasının gülüm.
Hı. En azından çeşitli abi.
Tabii. Ne olduğunun önemi yok.
Ben böyle el emeği şeyleri daha çok seviyorum.
Dökersin ama yani öyle. Koy üstüne, niye koyamadın onun üstüne?
Dökeceğim de o yüzden.
Hayda. Şimdi bir daha geleceğim onun için.
Evet, bir daha geleceğim mecbur. Şu tavşanlarımı da getireyim de şurada birazcık gezdirin.
Şu tabakların resimlerini çekeyim. Onları koyayım. Tamam mı? İstediğiniz.
Bizim tabaklar nasıl gitti ya?
Evet.
Bizim tabakların resmi var internette.
Fark etmez.
Şeyde bilgisayarda.
Tamam. Tabii tabii tabii.
Onları da yükle abi yazarız aynısı.
Evet.
Ver gülüm.
Silkelerim var.
Abi şeyleri yapmayalım o odaları.
Ne?
Kaplamayalım.
Kaplayacağız gülüm. Kaplayacağız.
O da bizim çok yani iki üç günümüzü.